Evet, Mavişehir'deyiz. Güzel bir site içerisindeyiz. Size burada 3+1 full eşyalı, triplex, ortak havuzlu bir ev tanıtımı yapacağım. Bir ev sunumu yapacağım. Burası Didim Mavişehir Mahallesi diye geçer. En yakın denize 450 metre mesafede plaj, yani Halk plajı, mavi bayraklı plaj buraya 450 metre mesafede. Sitemiz ortak havuzlu, 3160 metrekare arsa payına sahip 16 tane bağımsız bölümden oluşuyor. Bunların bu bağımsız bölümlerin bir kısmı bitişik, bir kısmı müstakil. Bizimki müstakil. Şu evi gezeceğiz. Fiyatımız 12 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. Evimizin iskanı olup eşyalı olması, kat mülkiyeti olması, güzel kullanışlı bir ev, müstakil girişi var yan taraftan ve böyle de bir havuzumuz var. Sitenin yıllık aidatı 10.000 TL ama bir zam söz konusu. Bu eski fiyat tabii. O da güncellenecektir. Bunun içerisinde havuz ve bahçe bakımları gibi rutin standart hizmetler bulunuyor. Evet, denize 450 metre mesafedeyiz dedik. Evimizin fiyatı 12.500'den pazarlıklı. Burada gördüğünüz bir havuzumuz var. Burası çocuklar için, ilerisi yetişkinler için. Site gayet güzel, hoş. İskanları var, her şey var. Denize çok yakın, market buraya çok yakın. Hemen etinizi, sütünüzü, ekmeğinizi alabileceğiniz market buraya çok yakın. Didim şehir merkezi buraya 8-10 dakika sürüş mesafesinde. Çok fazla sizi oyalamayacağım. Şimdi şöyle gelin, evin bir yan tarafını göstereyim size. Evimizin bir herhangi bir evle bitişik bir duvarı söz konusu değil. Yan taraftaki evle sınırlarımız bu şekilde. Bu ağaç ayırıyor bizim sınırlarımızı. Geldiğinizde şöyle ön tarafta bir bahçeniz var. Panjur yapılmış. Burada Rıza abimiz. Abi YouTube'da kendini izlersin artık.
<laughs> Öyle mi?
Aynen, YouTube'a çıkacağız. Evet, burada bir veranda alanımız var. Fakat bunun yan tarafları böyle panjurla kapatılmış. Bu kumandayla istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Mesela ev sahibimiz şu an yurt dışında olduğu için burayı kapatmıştı. Biz bir iki gündür açtık, bir hava alsın, çekimlere hazır olsun diye. Ön tarafında da böyle begonviller, yeşillikler. Hemen yola bakıyor. Şöyle sizi yola da çıkarayım. Her şeye bakın. Araç otopark alanı yok. Fakat sokağı falan geniş buraların. Öyle bir sorun yaşamazsınız. Bölge güzel, sessiz, sakin. Hani diğer bölgelerden, Efeler'den, Altınkum'dan vesaire farklı bir bölge burası. Evimiz şu. Bakın üst katta bir de şey var, kapalı cam balkonu var. Orayı da ayrı bir kapalı alan haline getirmişler. Evimizin girişi bu. Bu evle ilgileniyorsanız bu numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle biraz daha göster. Bak sokağı bir daha göster. Bakın sokağımız normal kaldırım. Altyapı var burada. Hemen şurada görünen Anadolu Otel, eski Anadolu Otel, şu anki Prime Otel. Yani konumu güzel. O otel kaç yıldızlıydı?
5 yıldızlı. 5 yıldızlı otele 450 430 metre mesafede. Şimdi kamera beni takip etsin. Burada bir cam kapalı alanımız var. Yine ön tarafında böyle yeşillik var. Bakın bu sitelerin özelliği buralarda yaşam güzeldir, hoştur. Komşuluk ilişkileri iyidir. Ne bileyim sizi rahatsız eden kimse olmaz. Ses yok, gürültü yok. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ev sahiplerimiz burada olmadığı için dolayısıyla dışarıdaki bahçe mobilyaları, şezlonglar, salıncaklar vesaire hepsi burada kapalı alanda. Gel şöyle buraya. Şöyle yakınlaştır. İstersen. Kamera size göstersin. Biraz daha alçak tut. Çok yüksekte tutma. Burayı da ayrı kapatmışlar. Ön taraftaki diğer alanı da göstersene zahmet. Oradan da oraya çıkış var. Oraya da panjurla ayırmışlar. Mesela atıyorum kışın oturuyorsunuz. Hava rüzgarlı, hemen panjurla kapatıp kapalı alan haline getirebiliyorsunuz. Şimdi gelsin kameramız. Evet, geldik. Burada salon alanımız var. Mutfağımız ayrı diyebiliriz. Diğer tarafta bizim mutfakla çok bir işimiz yok. Burada şöyle bir sürgülü kapımız var. Sineklikleri takılı ve panjurlarımız var. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle bir tuşla panjurunuzu kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Salonu çok geniş değil. Bir de biraz kaba eşyalar atmışlar. Buranın hakkı böyle L koltuk. Bir tarafa TV koyarsınız. Ama burası tabii yazlık olarak kullanılmış. Buranın daha çok açık alanları kullanılıyor. Evet, şimdi kamera bana doğru gelsin. Bakın burada da böyle bir mutfağımız var. Mutfağın salonla çok da işi yok. Gayet güzel, yeni. Burası 2017 yapımı. Gördüğünüz gibi gayet hoş, gayet kullanışlı. Eşyalı olarak satılık bu arada. Bu eşyalar kalacak. Yani gelip bir sadece kendinize özel bir temizlik yapıp burada yaşamaya başlayabilirsiniz. Evet, burada böyle bir banyomuz var. Lavabomuz var, pardon, banyo yok burada. Bir misafir lavabosu. Şu merdiven altı böyle kiler alanı olarak, ardiye alanı olarak yapılmış. Kapak yapılmış, gayet hoş. Şimdi gelelim ara kata doğru çıkalım. Merdiveni geniş. Merdiven gayet kullanışlı. Korkulukları da var. Şimdi ilk bu yatak odasına gelelim. Odalar biraz küçük gelebilir ama odalar 10-12 metre arası. Eşyalar biraz kaba. Mesela bakın bu gardırop bayağı büyük bir gardırop. Şöyle gel şu balkondan bakalım. Bakın balkondan manzaramız böyle. Etrafınızda böyle güzel müstakil evler, siteler bulunuyor. Yani güzel bir yaşam alanı burası. Bayağı da popüler, tercih ediliyor. Buranın da ayrı sevenleri var. Şu taraftan da göster.
Evet, şimdi orta kattayız. İki tane odamız, bir banyo lavabomuz, bir tane de balkonumuz var. Hatta iki balkonumuz var. Şurada da varmış bir tane. Evet. Şimdi burası da iki tane yatak atılan genç yatak odamız. Misafir yatak odamız. Buradan da böyle havuz manzarasına hakimsiniz. Size göstersin bir kamera. Güneş biraz karşıdan geliyor. Tam net çıkmayabilir ama site gayet güzel. Hoş bir site. Oturmuş bir site. 2017'de yapılmış. Evet, ara katı gösterdik size. Şimdi üst kata çıkıyoruz ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağız. Şimdi bu çatı katında şöyle bir odamız var. Evet, buradaki odayı da size göstersin. Burası biraz emanet eşyalar atılmış buraya. Bir tane yatak atılmış. Yani misafiriniz varsa kendiniz burada rahat rahat konaklayabilirsiniz. Bir de bu odamızda şöyle bir lavabomuz var. Banyomuz var bir de. Duşakabini kapının arkasına gir istersen göster orayı da. O da gayet hoş. Termosifon bir de şey konulmuş oraya. Çamaşır makinesi de orada bulunuyor. Ve üst kattaki terasımızı da böyle kapalı cam balkon haline getirmişler. Etrafını camlarla kapatmışlar. Burası da bu şekilde şöyle şu kulağın içine de böyle depolama alanı yapılmış. Burada da böyle fazla eşyalar bulunuyor. Kullanmadığınız eşyalarınızı, alet edevatı da orada muhafaza edebilirsiniz. Çatılarımız kiremit, kırmızı kiremit, gayet güzel, hoş bir site içerisinde. Mavişehir Mahallesi, denize 450 metre mesafede, plaja 450 metre mesafede 3+1 triplex eşyalı site içerisinde fakat müstakil, yani bitişiğinizde herhangi bir ev yok. Kış bahçeli, triplex terası bir ev tanıttım. Fiyat 12 milyon 500 bin lira. Fiyatımızda pazarlık payı var. Takası açık. Daha fazla bilgi için aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.